Tekno Donanım'dan herkese merhabalar. Ben Alperen Karaoğlu. Bugün sizlere karanlık mod desteği olmayan telefonlarınızda uygulamalarda nasıl karanlık mod açabileceğinizi göstereceğim. Gelin videoya geçelim. Evet, telefonumuza geçtik. Şimdi Dark Mode uygulamalarımızda kullanabilmemiz için Play Store'u açıyoruz. Ve buradan Dark Mode adlı uygulamayı indiriyoruz. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Şu an benim telefonumda Dark Mode kapalı durumda. Ama görüyorsunuz Google Play karanlık modda şu an. Bunun nedeni ise Google Play'in ayarlarında ayrı bir ayar olması nedeniyle. Yani siz bu Dark Mode'u açsanız da kapasanız da Google Play aynı renginde kalacaktır. Ben ayarlar kısmından karanlık modunu açtığım için bu şekilde Google Play. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Burada bize gündüz modu, gece modu ve otomatik mod çıktı. Otomatik modu alırsanız günün belirli bir saatinden sonra telefon kendini karanlık moda alacaktır. Gündüzleri de gündüz modunda kalacaktır. Yani açık renklerle kalacaktır. Ben şu an gece modunu almak istiyorum telefonumu. Aldım. Twitter'a giriş yapalım mesela. Bakınız telefonum şu anda karanlık modda değil. Ama Twitter'ım karanlık modda. Karanlık mod desteği olmayan telefonlarınızda karanlık modda uygulamaları kullanmak işte bu kadar kolay. Tekno Donanım'dan bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.